Bizim sahamızda Yok mu abi?
Adama çelme taktım.
Oo, Giancarlo bir daha. Geliyor mu? Güm.
Hadi.
Çizgi. Çizgi çizgi.
21-11.
Kameralar kayıtta. Biliyorsunuz bu maçı 25 kamera 500 ülkeden. Oo, Cihan'dan müthiş bir sayı izledik.
21-12.
Biraz da yukarıdan çekim istiyorlar.
Drone'la drone'la. Aziz.
Aziz. Aa.
Abi adam fotoğraf çekiyor.
22-12.
Yani kameraya oynayın derim yani. Yarın bir gün 50 bin olur, 100 bin olur. Sonra yok o hareketi niye çekmedim olmasın. Evet. Oo! Seni A milli takıma alacağım.
22-14.
Müthiş, müthiş. Müthiş sayılar izliyoruz. Harika çevirdiler. Buradan güzel bir organizasyon gelir mi? Ah Cihan, ah. Ah Cihan, yüksek ücret gerekir bunu silmek. Emek ister. İlker çevirdi, kuruyorlar. Aha içeri düştü. Cihan da. Oo, sürpriz bir pas. Müthiş, müthiş.
23-15.
Müthiş hareketler. Mükemmel bir oyun. Seyir zevki yüksek bir mücadele izliyoruz bugün. Geliyor. İçeride güzel noktaya gitti. 90 diyemeyiz ama 80 deriz. Maçın geniş özeti No VisKi No Cola'da. Biliyorsunuz profil fotoğrafımız Yılmaz. Harika. Hadi. Ah be.